Eylem. Böyle olmasını istemezdim. Kusura bakma.
Son cümlende söyleyeceğin şey bu mu?
Ne söylememi isterdin?
Üf, bilmem, daha duygusal bir şeyler mesela.
Duygusal. Şu durumda.
Muhtemelen birazdan ikimiz de öleceğiz. Yani içinde kalan bir şeyler varsa hani belki söylemek istersin diye dedim.
Kaç mermin kaldı?
İki. Senin?
İki. O zaman sana şu ana yakışacak en duygusal cümleyi kurayım. Üç deyince kalkıyoruz. İndirebildiğimiz kadar adam indiriyoruz.
Tamam.
Üç.
Dayan avcı!
Ne oluyor?
Bizimkiler.
Karınca gibi üşüş.
Koruyun beni!
Merhaba.
Lan bu kız ölmemiş miydi?
Ölmemiş.
Aga bu nasıl gazeteci ya?
Uzun hikaye Keşanlı. Uzun hikaye.
Oo, dışarıda çok eğleniyorlar gibi. Çıkar kafayı bir bak. Bir bak oğlum, öldüler mi kaldılar mı? Sap gibi kalma orada. <laughs>
Fena sıkıştık.
Vallahi helal sana. Ben olsam çoktan fırlamış karışmıştım aralarına. <laughs> Aa, pardon, sizde emre itaatsizlik diye bir şey var değil mi? En büyük günah. Emir demir keser. Doğru. Bana kızma, sizin kurallarınız.